Sonradan Kaptan'dan herkese merhabalar. Şu an hava güzel ama bugün pazar günü İstanbul'da inanılmaz bir rüzgar fırtına vardı. İşte geldim, ufak tefek tekneyi temizledim. Dedim ki yani sadece şöyle benim bağlı olduğum limanın önünde bir seyir yapayım. Koya geri geleyim. Bir çıktım, böyle çok açıkta inanılmaz bir hareketlilik gördüm. Bir turuncu bir cisim sürekli böyle bir hareket halinde. Birazcık oraya doğru yol verdim. Yaklaştıkça baktım ki bir can simidi ve böyle sürekli bir takla atıyor. Sürekli bir takla halinde ve inanılmaz bir rüzgar vardı. Daha şimdi şimdi böyle birazcık sakinliyor. 15-16 knot rüzgar var. Ani rüzgarlar böyle 28-30 arasında falan seyrediyor. Yol yapıp devam ettik üzerine doğru. Allah korusun dedim, denize bir adam mı düştü, denizde biri mi var? Can simidine mi tutunmaya çalışıyor? Çünkü sürekli bir çırpıntı hali var. Yaklaştıkça yaklaştıkça Allah korusun ama en azından gördük ki bir canlı yok. Sadece tek başına bir can simidi var. Gittik aldık onu sudan tabii. Sayesinde bir can simidimiz olmuş oldu. Ama Allah korusun, yani burada şuna değinmek istiyorum. Ben Yeşilköy'de bağlıyım İstanbul'da. Ve şimdi arkamdaki plajda şunu görebilirsiniz. Birçok insan bugün hava kötü ve bozuk olmasına rağmen denize giriyor ve bunların da %80'i Suriyeli. Tabii ki bizim vatandaşlarımız da var. Buna neye değiniyorum? Yüzme bilmeyen, burada sığ veya kıyı diye denize giren çok insan var. Ya şuna değinmek istiyorum, özellikle çocuklar için. Bu tip böyle deniz simitlerinde, deniz yataklarında, denizde böyle onlara tutunuyorlar ya da böyle gözlerini kapatıp uyuyorlar, uyuyakalıyorlar Allah korusun. Böyle kuvvetli rüzgarın olduğu günlerde de dalganın olduğu günlerde de bu dalga onları sürükleyip açığa atabilir. Yani biri fark etmeyebilir, boğulabilirler. Allah korusun panikleyip ölebilirler. Daha da kötüsü bir seyir halinde olan bir tekne fark etmeyip çarpabilir. Ya bunun gibi birçok ihtimal var. O yüzden bunlar her ne kadar eğlenceli gözükse de lütfen çocuklarınız böyle deniz yatağı veya deniz simidi gibi ürünlerle denizdeyse gözünüzden muhakkakiyetle ayırmayın. Biz şansa içinde kimse olmayan, hiçbir sorun olmayan bir deniz yatağı bulduk boş. Ama bunun tam tersi de olabilirdi. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Gereksiz.